Oynayacağız. Five Freddy'yi de eğer bugünkü amacımız Five Freddy'yi bitirmek. Eğer bu videoda bitiremezsem ve bu videonun devamını isterseniz like atıp abone olun. Şimdi hemen game start a new game. Yes. Freddy Fazbear's Pizza. Ama bir dakika, bir dakika. Oyun İngilizce. O zaman pizza nasıl Türkçe oluyor? Pizzanın İngilizcesini bilenler varsa yorumlara yazsın. Ben bir önceden <laughs> kapıları kapatayım, biliyorsunuz ben korkak bir adamım. <laughs> Her yerlerde bağıran insanım. Bakın arkadaşlar, şunu YouTube'da öğrendim. Eğer Foxy'ye hiç bakmazsak Foxy koridordan koşa koşa gelir, bizi kapıdan yakalarmış. Bunu da ilk defa öğrendim, sizlerle paylaşayım. Evet, hiçbir şey yok farkındaysanız. Oğlum bir yerinizden hareket edin. Yok, kapı kapalı. Ya bir yerinizden hareket edin be. Arkadaşlar burada duruyorum, video durduruyorum. Sizlere devamını göstereceğim. İnşallah ikisi de yanından gider. Ya Rabbim amin. Şöyle açtım size kamerayı. <clears throat> Allah'ım inşallah Chica'dan can sıkacağım ya Rabbim. Amin. Allah'ım.
Orada, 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 orada. Gelmesin ya lütfen. Hadi saat 5 olsun. Ben biliyorsunuz ben biraz korkak bir adamım da. Ya Chica git. Chica, korkuyorum senden. Ah, Fox'a gidiyor Fox'a. Hani Bonnie ne oluyor? Aa, hepsi delirdi. Delirdi. Allah'ım inşallah Chica'dan jumpscare yemem. Ya Rabbim. Amin. Ya bu sefer de yine Bonnie geldi ya. Ben eğer jumpscare yersem direkt korta atlayacağım. Aa, birazdan bitiyor galiba gece. Oh. Oh tamam gittiler oh. Ya Bonnie bir git sen de ya. İşte bu. Altıncı gecede miyim? Arkadaşım bana dedi ki 5. gece baya bir fena falan dedi. Yani ben 5. geceyim bakın. 5 yazıyor bakın. 5. gecedeyim. Yani bunu da kaybedersem yani oyunun kurucusunun Lan. Lan ne oldu? What? Ha, üçleri de buradalar arkadaşlar. Oha. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşadım. Bu olabilir mi? Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşadım. Saat 1. Saat 1, saat 1. Okey, okey. Saat 1. Saat 1. Galiba ben bu geceyi bitiriyorum arkadaşlar. La oğlum ben seri çekerim diyorum. Oyunu bitiriyorum burada gözünüzün önünde.
Arkadaşlar bakın bu oyun başka oyunu bitirmemi istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar ben Brawl Stars'ı bu aralar çok oynamıyorum. Yani Brawl Stars'ı söylemeseniz mutlu olun. Yani lütfen siz bizim... Ha, Bonnie çıkıyor, Bonnie çıkıyor. Aman Bonnie diyorum. Foxy çıkıyor. Yemin ederim Foxy çıkıyor arkadaşlar. <sighs> Tiksinti. Allah Allah. Lan bu Freddy gülüyor arkadaşlar. Abi bu geceyi de bitirirsen bana helal. Oyunu bitirirsen bana helal gerçekten. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Yaha. Abi çok korkuyorum. Let's go. Abi çok korkuyorum. Lütfen 5. saat 5 olsun. Allah'ım lütfen. Lan. Allah bismillah. Bonnie gitti. Chica hala buradalar. Saat 5 oluyor. Arkadaşlar oyunu bitiriyorum biliyor musunuz? Ben bu arada arkadaşlar ilk defa sınıfımdan benim kanalıma olmayan bir arkadaşıma benim kanalımı gösterdim. İlk defa. Lan, lan. Çık oradan, çık oradan, çık oradan. Allah'ım lütfen saat 5 olsun. Lütfen saat 5 olsun. Ya gülmesene Freddy. Freddy, oh my gosh sana. Freddy, ya siz ikiniz pizza mı gidiyor? Bakın o sırada Chica ile Freddy pizza yerken Bonnie arkadan ağlarken. <laughs> Ha, Foxy çıkıyor. Ben Foxy'ye bakmayı unutuyorum hep. Saat 5 olmuş. Oha. Ben oyunu bitirdim. Harbi oyunu bitirdim şu anda. Bu gece de bitsin oyunu bitirdim. O sırada 6. gece. O sırada 6. geceye geçiyormuşum düşünsenize. Hakikaten galiba 6. gece oldu. Freddy'yi gördüm.
Lan oyunu bitirdim neredeyse. Lan bu gecede mi var? Aa, oyunu bitirdim. Arkadaşlar, oyunu bitirince böyle bir ekran geliyormuş. Oha. Hayatımda ilk defa Five Freddy'yi bitirdim şu anda.
Mama.
Yani bu videoyu Ana, yemin ederim bitirdim.
Mama.
Bu video arkadaşım Ali görse yemin ederim şoka girer. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Başka oyunları bitirmemi istiyorsanız like atıp abone olun. Bay bay. Yeter.